Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine tencere yemeği yapacağım. Bulgur pilavı yapacağım. Nohutlu, tavuklu bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Nohudumu ıslatmıştım, haşladım. Bakın böyle kenara aldım. Şimdi burada bir tane tavuk göğsüm var arkadaşlar. 1 kilo yıkadım. Şöyle tencereme alıyorum. Üzerine soğuk su koyup üzerini biraz geçsin. Ocağımın üstüne alıyorum. Arkadaşlar ona tuzunu da atıyorum. Pilavı tavuğun suyuyla yapacağım. Onun için önce tavuğumuzu haşlayalım. Arkadaşlar tavuğumu içinden aldım. Pilav tenceremde ocağa aldım. Yağsını koyuyorum. Biraz benim yemekler çok oluyor arkadaşlar. Yağsını da ona göre koyuyorum. Bulgur pilavı da biraz yağlı olması lazım arkadaşlar. Yoksa bulgur kokar. Tenceremin üstünde olduğu için ısındı. Arkadaşlar burada da 3,5 su bardağı bulgurum var. Orta bulgur pilavlı klasik bardağına bulgurumuzu da bir güzel yağıyla kavurdum. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya haşladığımız tavuğun suyundan koyuyorum. Yumuşak bir pilav olsun arkadaşlar. Çok diri olunca sevmiyorum. Siz malzemeyi azaltın, çoğaltın. Toplamda 3 bardak, 3,5 bardak bulgurum vardı arkadaşlar. Suyu da yeterli. Arkadaşlar bu nohudu da haşlamıştım zaten. Böyle onun üstüne koyuyorum.
Tuzu biraz az olmuştu arkadaşlar. Biraz daha atacağım pilava da. Şimdi bu kısık ateşte pişsin, ağzını kapatalım. Arkadaşlar pilavım da bakın göz göz oldu. Suyunu çekti. Altını kapatayım. Bu da dinlensin. Tavuğumu da şöyle didikleyeyim. Servis yaparken görüşürüz. Arkadaşlar pilavımız dinlendi. Bakın nohutlar görünmüyor. Şimdi şöyle bir karıştırayım sizinle. Bismillah. Tavuğun suyuyla yapılınca arkadaşlar pilav bir başka oluyor. Ben çok seviyorum. Bakın şöyle sizinle bir karıştırayım. Tam istediğim gibi pilav oldu arkadaşlar. Böyle. Biraz yumuşak. Fazla sert sevmiyorum. Şöyle 2-3 nohutundan alayım. Görünürse tabii ki şöyle koyacağım arkadaşlar. Hiç bulgur pilavından nohut denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çok güzel oluyor. Tavuğumu da diktim arkadaşlar böyle güzelce. Bakın. Bismillah. Şöyle tabağıma alıyorum. Biraz nohutları görünsün istedim arkadaşlar. Üstüne de şöyle iki tane daha koyayım şöyle. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Bir de ayran yapacağım. Nohutlu, tavuklu bulgur pilavım böyle arkadaşlar. Deneyenlere afiyet şeker olsun şimdilikten. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.